VitaminPos'taki diğer rapor bölümleri. Şurada satılan ürünler. Burada bana ürününü kalem kalem gösteriyor. Şurada analiz raporunda zaten gösteriyor satılan ürünler. Hesapla dediğim zaman sağ tarafıma atıyor. Satılan kaç tane varmış, ne kadar tutmuş. Ya da şuradan grafik raporlarına da girebilirim. En çok satılan ürünlerim. Şuradan iki tarih arası diyor. Mesela bugün deyip göster diyebilirim. Sadece bugünü gösterir. Tekrar raporlara girdiğimiz zaman kasa raporunu biraz önce gördük. Stok hareket raporu. Alış raporu. Eğer faturadan giriş çıkış yaptıysam oradan gösterir. Stok maliyet raporu. Elindeki alış fiyatı üzerinden stok maliyetini hesaplıyor. Şöyle maliyet hesapla dediğim zaman şu şekilde stokların maliyetini hesaplar. Şüpheli işlem raporu. Bu ikram edilen, iptal edilen, satış iptali yapılan veya satır iptali yapılan ürünler varsa burada ekstradan bir raporunu verir. Burada elma ikram demiş, limon ikram demiş. Ürünler soğuk, yüklü adisyon gibi. Burada mutlaka ürünü iptal eden ya da ikram edenlerin mutlaka açıklamayı yazması lazım. İleriki zamanda bu çok büyük bir sıkıntı olur. Şurada da fiş bazında rapor. Yani kesmiş olduğum fişleri tek tek toplam olarak gösteriyor.